İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Bu akşam çok değerli bir konuğumuzla birlikteyiz. Sevgili seyirciler, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Argun Atıcı bu akşam konuğumuz. Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle hayırlı olsun diyoruz. Geçtiğimiz hafta içerisinde il başkanı olarak genel merkez tarafından atandınız ve yönetim kurulunuzu oluşturdunuz.
Evet. Evet.
Göreve başladınız. Biz de hemen sıcağı sıcağına sizinle bir program yapalım istedik. Öncelikle il başkanlığı sürecinizi bir anlatabilir misiniz? Nasıl gerçekleşti?
Tabii.
Oradan bir başlayalım. Sonra hem gündeme geliriz, Türkiye gündemine hem de Balıkesir gündemine. Buyurun.
Oldu. Öncelikle Karesi Televizyonu'na teşekkür ederim.
Evet.
Beni buraya davet etmelerinden dolayı. Türkiye tabii ki hassas günlerden geçmesi sebebiyle bu dönem içerisinde siz de bir incelik göstermek suretiyle beni buraya çağırdınız.
Evet.
Bizlere bir söz hakkı verdiniz. Bu açıdan da teşekkür ederim. Milliyetçi Hareket Partisi büyük bir parti. Genel Başkanımızın liderliğinde, Devlet Bahçeli'nin liderliğinde şu anda Türkiye'nin gündemini oluşturmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığımın süreci de bu hassas günlere gelmiştir. Bizler bir bayrak teslimi şeklinde algılıyoruz bu değişimi. Çünkü bizden önceki yönetimde bulunan arkadaşların fedakarlıklarını yok kabul etmek ne insanlığa sığar, ne dinimizin değerlerine sığar, ne de töremize sığar. Bu açıdan da bizden önce hizmet vermiş, gönül vermiş, çalışmalarda bulunmuş olan bütün ülküdaşlarıma, arkadaşlarıma, mahallede bulunan delegeye, üyemize, hatta hiçbir yere kayıtlı olmadığı halde gönlüyle bizle birlikte hareket eden bütün ülküdaşlarıma, Balıkesirli vatandaşlarıma buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onlar bu hizmeti bir noktaya getirdiler. Bu bayrağı o noktadan itibaren biz aldık. Ve biz de Cenab-ı Allah bizlere eğer bu yol üzerinde nasip olursa, nasip çok önemli, müsaade ederse biz de bu bayrağı daha ileriye götürmeyi düşünüyoruz. Genel merkezden bu bayrağı bize teslim ettiler. Şu anda
Tamamen genel merkezin tasarrufuyla oluşturulan bir süreç.
evet tasarrufuyla evet. Çünkü bu sürecin bir özelliği de biliyorsunuz Balıkesir büyükşehir olduktan sonra
Evet. Evet.
Yönetimler tabii ki belli bir dönem içerisinde fesholuyor. Bu açıdan da bizim geliş şeklimiz de kurucu üyeyiz. Yani yönetim olarak biz kurucu yönetim kuruluyuz.
Evet. Yani büyükşehir olduktan sonra göreve gelen il başkanı, kurucu il başkanı.
Ki aşamayı ifade ediyorum. Yönetimler, evet, kurucu yönetim kurulu ve il başkanı olarak bizler geliyoruz. Bizler bu seçimleri yapma ve bunun yanında kongreye götürme görevine de sahibiz. Genel merkezimiz kendi planlama ve programları içerisinde bunu bize söyledikten sonra bizim buradaki asli görevlerimizden bir tanesi de kongreye götürme sürecidir.
Evet, şimdi tabii ki o süreçten önceki günlerde yazıldı, çizildi, konuşuldu.
Evet.
Birkaç isim geçiyordu ama özellikle Argun Atıcı ismi üzerinde duruldu ve belirlendi böylesine. Şimdi Argun Atıcı'yı tabii ki mutlaka Balıkesir kamuoyu tanıyor ama çok kısa da olsa sizi ve siyasi olarak da şöyle bir tanıyabilir miyiz?
Tabii yani bizi tanımak önemli. Çünkü bizler kimiz, ben kimim noktasında eğer bakarsak biz atadan görme, yani Milliyetçi Hareket Partiliyiz. Babam rahmetli Mustafa Atıcı Balıkesir'de ilk il başkanlarındandır.
İl başkanı, evet.
Ve bu il başkanlığı sırasında da tabii ki o da bir görev yapmıştır. Balıkesir'e hizmet etmiştir babam. Haliyle zaman içerisinde bizler devlet memuru olmamız sebebiyle
Aktif siyaset yok tabii o zaman.
aktif siyaset yapamadık. Fakat tabii ki sendikacılık yaptık. Sendikacılığım vardır. Uzun süre Kamu-Sen ve Türk Eğitim Sen bünyesinde yöneticilik ve bunun yanında hizmet ettik.
Evet.
Hizmet ettik. İnsanlarımızın sivil toplum örgütlerine bulunmasında faydalı olacağını düşündüm. Ve bu sebepten de uzun yıllar sendika içerisinde faal olarak çalıştım. Bunun ötesinde tabii öğretmenliğimize devam ettik. Balıkesir'de Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi'nde 1989 yılında geçişimi yaptım. 20 yıl aynı okulda hizmet, evet 2009 yılına kadar görevde bulundum.
2009'a kadar.
Tabii ki bu görev öğretmenlik kutsal bir meslek, ulvi bir meslek. Bu görevi yapmaktan da büyük gurur ve sevinç duydum. Her zaman öğretmenlik ruhum içimdedir. O ruhu asla unutmayacağım da. Çünkü yani burada biz evet insanla uğraşıyorduk, insana eğitiyorduk, insana doğruları, yanlışları söylüyorduk.
Evet. Önemli bir ruh o da tabii ki, çok insan ilişkilerinde çok önemli bir ruh. Evet.
Haliyle de öğretmenin çok ulvi bir meslek olduğunu her zaman düşünürüm. 2009 yılında Tabii ki nasip oldu. Biliyorsunuz belediye, mahalli belediye, Balıkesir ilinin belediyesini aldık. Alındı. Bütün arkadaşlarımızın burada gayretiyle, birlik ve bütünlüğün içerisindeki bir sonuçtu o. Yani insanlar yan yana geldiği zaman her şeyi yapabileceğini biz gördük, gözlemledik. 2009 yılının özelliği de buydu. Bir bütünlük, beraberlik, neyi getirdiğini yaşadık. İktidar olduk. Mahalli durumda iktidar olduk. Ve sonuç olarak da Balıkesir'e hizmet etmeyi Balıkesir halkı bizi görevlendirdi. Bir dönemde Balıkesir Belediyesi'nde başkan yardımcısı olarak görev yaptım. Daha sonra 2011 yılında emekli oldum ve milletvekili aday adayı olmak suretiyle de süreci bu şekilde tamamladık.
Ve sonrasında
Sonrasında da bir çiftçilik dönemim oldu.
bir ticaret veya işte tarımsal üretim anlamında değil mi?
Evet.
Evet.
Kafamda özellikle bu çiftçiliğin Türkiye'de gelişmesi gerektiğini düşünerek seracılık üzerine, hatta bu topraksız tarım dediğimiz Balıkesir'de çok fazla gündemde olmayan ama bunun yanında şu anda Türkiye'yi kapsayan bir çalışmanın içerisinde fiilen bulundum. Yani kendim yapmak suretiyle üretim yaptım. Bir üretici olarak, hatta bakanlığa bağlı olan bir çiftçiyim. Hala devam ediyor ama bu aşamadan sonra artık o görevimi de
Şu anda arka planda kaldı. Yani o işinizi bitirdiniz.
evet bitirdim yani. Evet. Evet. Evet.
Peki tabii şimdi aktif siyaset ve çok aktif bir il başkanı'nın 24 saati siyasetle geçer.
Haliyle. Haliyle.
Biliyoruz bunu. Peki şimdi il başkanlığı görevi size tevdi edildikten sonra bir yönetim kurulu oluşturuldu.
Haliyle.
Bu yönetim kurulu tabii ki mutlaka sizin dahliniz çerçevesi içerisinde belli bir konsensüs sağlanarak oluşturulmuştur diye tahmin ediyorum. Neye dikkat ettiniz yönetim kurulu oluştururken ve zannediyorum program öncesi konuştuğumuz için biraz da bildiğim için 36 kişilik bir yönetim.
Evet, şu anda benle birlikte 36 kişi arkadaşımız görevlidir.
Sizinle birlikte, evet.
Hepimiz bir dairenin içerisindeyiz. Ben de buna dahilim. Çünkü amacımız burada Balıkesir'e hizmetin yapılabilmesi için öncelikle kendimizin bir araya gelmesi gerektiğini düşündüm. Ve bu sebepten dolayı da bir şemsiye değerlendirmesi yaptım. Bu şemsiyenin anlamı da herkes içerisinde olmak suretiyle, yani A grubu, B grubu, C grubu işte demeden herkese eşit mesafede olmak suretiyle Ama aynı zamanda yakınında. Eşit mesafe ama yakınında. Çünkü burada insani ilişkilerin en önemli noktası da insanların gönlünün kırılmamasıdır. Ve gönül kırmak bence çok önemli. Çünkü bu beni şahsım olarak çok rahatsız eder.
Evet.
Rahatsızlık duyarım. Ve bunun yanında gönül dediğimiz zaman bizim aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir gönül seferberliği kavramı vardır. Bakın gönül kalple alakası yok.
Evet.
Gönül Allah'ın, Cenab-ı Allah'ın insanı yaratırken verdiği bir değer, bir ölçü. Yani insana verilen bir ölçü. Biz oraya doğru gitmek istiyoruz. O mesafeyi, evet, o ölçüyle hareket ediyoruz tabii.
Ya bizim ölçümüz de o olacak diyorsunuz. Evet.
Onun için de herkesi kucaklamak istiyoruz. Herkesle beraber olmak istiyoruz. Kimseyi sen şusun busun diyerekten geriye bakmak istemiyorum. Ve sürekli ileriye bakmak istiyorum. Çünkü kesinlikle bütün arkadaşlarımızda, yani gönül kırgınlığı olan veyahut da düşüncesinde farklı algılamış olan bütün arkadaşlarımla görüşüyorum ve görüştüm.
Yani yönetimi de bu şekilde mi oluşturdunuz?
Gerekirse ayaklarına giderim. Gerekirse çağrıldığım noktaya gelirim. Gerekirse ben sürekli partide bulunmaktayım. İsteyen oraya da gelebilir. Kapım herkese açık. Her şeyi konuşabiliriz. Çünkü en önemli nokta, insanların anlaşabileceği en önemli özellik konuşmaktır.
Evet.
Bir şeyleri söyleyeceğiz ki karşı tarafta o şeyi anlayacak, değerlendirecek. Ondan sonra beynimiz Cenab-ı Allah akıl vermiş. Bununla düşüneceğiz. İslam'ın kendi özellikleri var, kuralları var. O dahilde, dahilin içerisinde düşüneceğiz. Töremizde kurallar var. O dahilin içerisinde düşüneceğiz. Ondan sonra da gönülden, iki yüzlü olmadan karşılıklı değerlendirme yapacağız.
Yani çeşitli nedenlerden oluşan küskünlüklerin, kırgınlıkların olmayacağı, onların giderileceği bir anlayışla bir yönetim oluşturduk diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet ve bunun sağlarken anladığım kadarıyla tabii o dargınlıklar, küskünlükler yaşanan kişilerin hiçbiriyle sizin anladığım kadarıyla bir dargınlığınız, küskünlüğünüz olmaması gerekiyor.
Hiç kimseyle yok. Yani burada net olarak söyleyebiliyorum. Söyleyebilirim de. Gönül rahatlığı da söyleyebiliyorum. Hiç kimseyle bir küskünlüğüm yok. Kimseye karşı ön yargım da yok. Çünkü ön yargıyla bir insana baktığın zaman buna ben çerçeveli bir bakış açısı derim ve çerçeveli bir bakış açısı da insanı yargılar. Yargılar.
Evet.
Bu da sıkıntı yaratır. Probleme açık noktaya getirir. Çünkü toplumsal olarak yan yana gelmek gerçekten bir beceridir. Çünkü insanoğlu tarihi sürecine baktığın zaman beraber yaşar. Beraber yaşama özelliğine sahiptir.
Evet.
Bu dinler açısından da böyledir. Töreler açısından da böyledir. O halde biz bu beceriyi göstermek zorundayız.
Evet.
Eğer bunu gösterirsek Biliyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi bir güçtür.
Evet.
Balıkesir için bir güçtür. Artık oturmuş bir partidir. Yerli yerindedir. Bu gücü organizasyonunda bizler ve bütün bu partiye gönül vermiş insanlarla birlikte eğer taşırsak tahmin ediyorum 2014, 2015 ve 2019 hakkını verecektir diye düşünüyorum.
Peki şimdi ilk program tabii il başkanı olarak birçok tabii yani münferit konuşulacak konular olabilir ama biz şimdi hem zaman açısından da bir 25 dakikalık zamanımız var. Şu konu bu konu diye girmeden genel manada anlayışınızı ifade etmeniz açısından yönelttim. Nasıl bir anlayışla yöneltiyorum, nasıl bir anlayışla il başkanlığını yürüteceksiniz diye biraz girdiniz.
Evet, evet.
Yönetim bazında yaptığınız, o verdiğiniz ifadeler, az önceki ifade ettikleriniz biraz ona giriş oldu. Nasıl bir yönetim anlayışı olacak il başkanlığı döneminizde?
Tabii kendi bünyene faydan yoksa etrafa faydalı olman mümkün değil. Önce kendi içimizde bizim bu sosyal adaleti sağlamamız gerekiyor. Bu konuşma hakkının, değerlendirme hakkının olması gerekiyor. Yani ortada bir adaletin olması gerekiyor. Tabii bu adalet olacak ama bu arada tabii ki bunu biz bilgiyle de yan yana getireceğiz. Bir de Balıkesir bizden proje bekliyor. Bizden başka şeyler bekliyor. Haliyle Balıkesir'in ihtiyaçlarına binaen ve ileriki zamanlarda bir iktidar bakışımız varsa, bir hedef varsa o zaman bu iktidara da hazırlık yapacağımız projelerin de olması gerekiyor. Bizim yönetimimizin şu andaki temel amaçlarından bir tanesi bu proje noktasında. Demin de bahsettim, arkaya bakmayacağız. İleriye doğru bakmaya çalışacağız. Balıkesir'le ilgili faydalı ne yapabilirizin hesabını yapacağız ve düşüneceğiz. Bunun üzerine de projeler üretmeye çalışacağız. Bu sebepten dolayı da partimizin Ar-Ge masasında bu değerlendirmeleri yapabilecek arkadaşlarımız var. Bunlar da bu çalışmaları zaman içerisinde oluşturacaklar. Hatta şunu da söyleyebilirim. Eğer bu konularla ilgili kişiler bazında da görüşleri, düşünceleri varsa ben bu konulara da açığım.
Yani yönetimde olması, herhangi bir yerde olması şart değil.
Herkesten de evet, şart değil. Hayır, hayır, şart değil.
Bir vatandaş olarak da gelip görüşlerini size anlatabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
Dinlerim, notumu alırım.
Eğer bu genel prensiplerimizin içerisine uyuyorsa kesinlikle onu kullanmak isterim. Ve müsaade isterim kendisinden.
Yani paylaşımcı bir anlayışla partiyi paylaşımcı, fikirlere, karşı fikirlere, gelebilecek fikirlere saygılı bir anlayışla yürüteceğiz diyorsunuz.
Evet, evet. Saygılı, yani kesinlikle saygılı. Evet, doğru, doğru.
Peki şimdi onun dışında ifade etmek istediğiniz var mı? Hem yönetimle hem önümüzdeki dönemde anlayışıyla ilgili.
Ben kısacası şunu
Gündemdeki konulardan birkaç cümle alma.
hemen bir özetleme anlamında, yani daha iyi anlaşılması için bir konsensüs oluşturuldu Balıkesir'e.
Evet.
Bir mesajdır bu. Bu mesajın temel amacı birlik ve beraberliğin oluşturulması, kafalarımızdaki bazı şekillerin ortadan kaldırılması. Eğer bunları yaptığımız takdirde bu herkese fayda sağlar. Herkes için memnuniyet olucu bir noktadır. Ve bunun yanında bir gerçek, yani bir fizik kanunu olarak sorguladığımızda da eğer bir masanın kaldırılması gerektiğinde bunu ben tek başıma kaldırmam mümkün değil. Ama çok insanla hep beraber yapıldığı zaman bu masa çok kolay kalkabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Temel bir kanun olması sebebiyle de bu kütlesel değişimin, yani kütlesel paylaşımının faydasının çok olacağını düşünüyorum ve herkese eşit uzaklıkta, asla kimseyi ötelemeden, bakın bunu özellikle vurguluyorum, kimseyi ötelemeden ama bunun yanında hiç kimseye bağımlı olmadan biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bir kurumuz, ben de o kurumun il başkanıyım. Yönetim ve il başkanı olarak da biz bu prensipler çerçevesinde de hareket edeceğimizi söyleyebilirim.
Evet, bu tabii eğitimci kişiliğinizi ve kendi karakterinizin bir tezahürü de olabilir. Bugüne kadar işte yaşanan tecrübeler var. O tecrübelerin ışığında gelinen bir nokta olabilir. Dolayısıyla herkesi kucaklayan, onlarla her şeyi paylaşan bir yönetim anlayışı içerisinde olacaksınız benim anladığım kadarıyla.
Evet. Kesinlikle.
Peki şimdi <clears throat> bir de şunu da ifade edeyim tabii ki ben il başkanlığı görevi aldığınızda Balıkesir dışındaydım ama takip ettim. Şöyle bir bakıldığında da hakikaten bir isminiz üzerinde bir konsensus olduğunu, işte sosyal medyada falan baktım, değerlendirmeler okudum. Öyle bir izlenim olduğunda öyle de bir tespit var.
Sağ olun.
Onu da ifade edeyim. Hemen şuna geçeyim. Önümüzde çok yakında bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var.
Evet.
Tabii ki Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi, Genel Başkan nezdinde ve Genel Merkezi olarak Şey belli, hareket belli, aday var, çatı aday var, o desteklenecek.
Evet. Doğru.
Siz kişisel anlamda ve Balıkesir İl Başkanı olarak sizin düşüncelerinizi de almak istiyorum.
Tabii hepimizin takip ettiği gibi basından da takip ettik. 5 parti şu anda bir prosedür çerçevesinde bir imza attılar. 5 parti olarak.
Evet.
Ve tabii ki ortak bir görüş halinde çatı adayı olarak. Bakın, ortak görüş ve yan yana gelme. Aynı Milliyetçi Hareket Partisi'nin Balıkesir'de yapmak istediği noktaların Ankara'da da genel merkez tarafından da aynı görüşe sahip olunduğunu memnuniyetle görüyoruz. Yani insanlarla yan yana gelme, hiç kimseyi ayırmadan ve bu ülkeye faydalı olabilecek değerli bir insanın, yani parlamenter sistemin aksamadan devam edebilmesi anlamında ve aynı zamanda vatandaşlarımızın demokrasi anlayışlarında aksama olmadan böyle bir yapı oluşturuldu. Bu çatı yapısının mimarı Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Ve tabii onun genel başkanı Devlet Bahçeli'dir. Bu açıdan da bu çatının oluşumu esnasında herkesin yan yana gelebileceği, değer anlamında düşündüğümüzde bizlerin de tabii ki bu konuda düşüncelerinin olduğunu söyleyebilirim. Bir profesör her şeyden evvel, aydın bir insan, demokrasiye bağlı ve her şeyden evvel anayasanın ilk 3 maddesiyle ilgili hiçbir sıkıntısının olmadığını söyleyen bir insan. Tabii ki böyle bir insanın vatandaşlarımızca desteklenmesinde fayda var. Eğer bazı şeylerin değerlendirmesini yapmak istiyorsak, ileride keşke şunu yapsaydık dememek anlamında Ekmeleddin İhsanoğlu'nu mutlaka hepimizin desteklemesi gerekiyor. Bunu yapmak aynı zamanda bizim önemli bir görevimiz. Şimdi bazı insanları duyuyorum, oy atmayacağım diyor. O zaman oy atmayacağım dediği takdirde de tabii saygı duyuyoruz ama aynı zamanda bazı şeyleri, evet ben oy atmayacağım, oy vermeye gitmeyeceğim, işte ben evimde oturacağım, tatildeyim diyerekten böyle bir düşünce tarzı oluşturmaya çalışıyorlar.
Yani hiç oy vermeye gitmeyeceğim anlamında diyorsunuz değil mi? Evet. Ben tatildeyim, şuradayım, burada.
Bence yarın herhangi bir şey olduğu zaman sorumluluk taşıdıklarını bilmelerini isterim.
Yani vicdanen böyle bir, evet, vicdani bir sorumluluk ve bunun üzerinde durmalarını isterim.
Vicdani bir sorumluluk.
O kadar basit değil. Bu seçimler o kadar basit değil. Çünkü Türkiye'nin şu anda etrafı yanıyor Ramazan Bey. Şu anda yanıyor. Suriye'ye bakıyoruz. 125 bin, 150 bin sayılarını bilmediğimiz insanlar ölüyor. Müslümanım diyor. Ne idüğü belirsiz insanlar. İnsan kellesi alıyor. Top oynuyor. Ne insanlık, ne başka bir canlı. Yani ben canlı falan diyemiyorum yani. Canlı falan diyemiyorum buna.
Evet.
Çünkü Cenab-ı Allah insanlara vicdan vermiş. Sağduyu vermiş.
Müslümanlıkta öyle bir şey yok.
Asla böyle bir şey yok yani. Nereden çıkarıyorlar bunları? Yani tövbe haşa, Allahu Ekber diyerek insan kafası kesiyor.
Öbürü de salavat getiriyor.
Yani tövbe yarabbim.
Kafası kesilen de salavat getiriyor. Yani.
Yani korkunç şeyler bunlar. Tabii bu görüntüler iyi şeyler değil. Toplumumuzda güzel şeyler, doğru mesajlar vermiyor. İslam adına doğru mesajlar vermiyor. Ve insanların vicdanları şu anda yaralanıyor. Suriye'nin durumu bu. Irak aynı şekilde. Türkmeneli, Türkmen kardeşlerimiz.
Onun için Cumhurbaşkanlığı seçimleri önemli diyorsunuz. Bir de programın artık sonuna geliyoruz da önümüzdeki işte yıl 2015 genel seçimler var.
Bakın, evet,
Tabii önde Cumhurbaşkanlığı seçimleri var ama o da var. O 2015'e bakışınızı da yeni göreve devralan bir il başkanı olarak, yönetim olarak 2015'e bakışınızdan da birkaç cümle alayım da sonra önümüzdeki günlerde tabii başka programlarda bu konuları daha uzun uzun konuşuruz.
çok net söylüyorum. 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra tabii ki partimiz olarak görevimizi biz yapacağız. 2015 yılı Milliyetçi Hareket Partisi'nin önemli hedeflerinden bir tanesi çıkış noktası olacak. 2019'da biliyorsunuz ki hem milletvekilliği seçimleri var hem de bunun yanında Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi var.
Evet.
Biz burada açık ve net söylüyorum. Bir bir kaldık. Rövanşını alacağız diyorum.
Evet. Yani şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra 2015 var.
Evet.
Ama 2019'da o hedef.
15 çıkışımız olacak. Yani orada bir çıkış yakalamayı düşünüyoruz.
Evet.
Ama 2019'da bir rövanş almamız gerekiyor. Onu alacağız.
Evet. Bir de 2015 milletvekili seçimlerine yönelik Argun Atıcı'nın, il başkanı Argun Atıcı'nın o milletvekilliği seçimlerine bakışı nasıl olacak?
Net olarak söylüyorum.
Öncesi işte adaylıklar ve o belirleme olsun.
Evet. Evet.
Hepsi şöyle birkaç cümlede ondan alayım.
Bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim. Yani bu konuda da tabii görüşlerimiz var. Ben şahsım olarak aday değilim. Bunu özellikle belirtiyorum.
Evet.
Herkes aday olabilir.
Biz insanların aday olmasından memnun oluruz. Yani A kişi, B kişi kim olursa olsun. Herkesin Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapma hakkı var ve aday olma hakkı var.
Evet.
Bunu kimse engelleyemez. Onun için de biz Milliyetçi Hareket Partisi ve il başkanı olarak kimseye bağımlı ve bağlı değiliz. Herkese eşit mesafedeyiz. Olmak isteyen olabilir. Çünkü kimseyi ötelemeyeceğiz.
Yani siz il başkanı olarak
Kimseyi de ötelemeyeceğiz yani. Evet.
da ben herkese eşit mesafede olacağım diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki şimdi vaktimizin sonuna geldik.
Evet.
Argun Bey, yeni görevinizde size başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz.
Oldu. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Önümüzdeki günlerde ki programlarda tekrar birlikte olmak dileğiyle diyoruz.
İnşallah.
Buyurun.
İnşallah. Tabii bu rahmet ve bereket ayı olan bu günlerde Türk ve İslam dünyasında huzur ve barışın yerini maalesef kan ve gözyaşı almıştır. İnşallah insanlarımız Doğu Türkistan'da, Türkmen elinde, Türkmen kardeşlerimizin o ızdıraplarını görürler. Bir de bir kampanyamız var. Türkmen eli kampanyamızın içerisine eğer dahil olmak isterlerse bizleri memnun ederler. Hatta herkesi memnun ederler. Çünkü Allah'ın huzurunda hepimizin hesap vereceği noktalar var. Bu insanlar şu anda acı ve gözyaşı içerisindeler. Bunlara ulaşmamız gerekiyor. Ülkü Ocakları bu konuda Türkmeneli kampanyası başlatmıştır. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak bunu destekliyoruz. Vatandaşlarımızın da bu konuda hassas olacağına inanarak buna katılacağını düşünüyoruz. Buna bağlı olarak da bu duygu ve düşünceler içerisinde tüm hemşehrilerimizin ve Türk milletinin Ramazan ayının kutlu olmasını diliyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Peki, tekrar teşekkürler, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugün günlerin getirdiğinde Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Argun Atıcı konuğumuzdu. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.